Meteroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısını yaptığı şiddetli lodos, Tekirdağ ve Bursa'nın ardından İstanbul'da da etkisini gösteriyor. Anadolu yakasında rüzgarın saatteki hızı zaman zaman 50 kilometreye çıkarken sahilde de lodos nedeniyle yüksek dalgalar oluştu. Kadıköy Caddebostan sahilindeki kırmızı yosunlar lodos nedeniyle karaya ulaştı. Dalgalarla taşınan kırmızı yosunlar sahildeki yürüyüş ve bisiklet yolunda birikmeye başladı. Büyükçekmece sahilinde de lodos nedeniyle yüksek dalgalar oluştu. İstanbul'da 19 Ocak'a kadar sürecek ve hızı saatte yer yer 80 kilometreye ulaşması beklenen fırtına nedeniyle valilik ve AKOM'dan peş peşe açıklamalar yapıldı. Hava, deniz ve kara ulaşımında aksamalar yaşanabileceği belirtilirken vatandaşlar çatı uçması, ağaç ve direk devrilmesi, baca gazı zehirlenmesi gibi tehlikelere karşı uyarıldı. Bursa'da sabah saatlerinde başlayan lodos kent merkezinde etkisini artırdı. Lodos nedeniyle Yıldırım ilçesi Teleferik Caddesi'nde bulunan bir binanın çatısı yola uçtu. Kent merkezinde vatandaşlar şiddetli rüzgar nedeniyle yürümekte güçlük çekti. Tekirdağ'da lodos deniz ulaşımını olumsuz etkiliyor. Hızı zaman zaman 60 kilometreye ulaşan lodos nedeniyle yerli ve yabancı bandıralı 9 şilep ve tanker Tekirdağ sahiline demirledi. Fırtına nedeniyle balıkçılar da denize açılamadı.